Verelim. Barış 136 bu kanalda maçlarını görmeye alışık olduğumuz arkadaşlar. Adaşım. Kendisi tanklarına 3 namlu kasmasıyla ünlü bir arkadaşımız. Facebook sayfalarında falan paylaşır. Replay'i göndermiş. Ulaştı replay'i bana bir şekilde. Fatih Bey'e muhtemelen mark kasıyordu. Hayalet Şehir haritasında top tier olarak çıktığı bir Fatih Bey maçı. İngiliz 9 seviye ağır tankı ki 9 seviyeler ağır tankları arasında gerçekten mükemmel tanklardan bir tanesi. Ben çok seviyorum. Garajımda var bu tank. Zaten taret oynayabilen tankları ben çok seviyorum. Barış da bu tankın hakkını vermiş. Çiçekler gibi oynamış. Buralardaysa selam olsun kendisine. Değilse de zaten görecektir replay'ini kanalda. Evet, hadi bakalım. Hayalet Şehir'in hücum modunda ve doğrudan durmadan çok enteresan bir noktaya gidiyor. Ben bu haritanın hücum modunu hiç oynamadım. Bu replay'de gördüm ilk kez. Çok agresif bir pozisyon aldı ve gerçekten de aldığı agresif pozisyonun hakkını verdi. Yani düşmanın ağzına kadar girdi diyebiliriz şu anda Barış için bu tankla. Çok riskli. Yani bir anda etrafını 2-3 tank birden sarabilir ve seni garaja doğru uğurlayabilirler. Ama gelin izleyelim neler oluyor. 50 TP çıktı karşımıza. Vurduk ağzına. Az önce de ne çıkmıştı la karşımıza? Şuradaki tank P43 TER. Onun da totosuna yapıştırdık bir tane. Hemen 1243 hasarla başladık. Maç başı da KV5'e saplamıştık. Bir kere daha saplıyoruz. Çok kısa bir zamanda 1700 hasara hızlı bir şekilde ulaştık. Sert bir başlangıç yaptık. Karşı takım bir anda afalladı. Ne oluyor kardeşim, ne bu tantana dedi. VK kardeşim ön alt plakasını gösterdi. Fatih Bey de yapıştırıyor. EBR Hotchkiss geliyor. Sallamadık Hotchkiss'i ama baktık Hotchkiss. <laughs> Kardeşim. Neler yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz EBR Bey? Duvarlar size göre değil kardeşim. Yapma öyle şeyler. Çok heyecan yaptı. Çok heyecan yaptı. Halbuki açık bölgede oynasaydı çiçekler gibi spotunu yapardı. Senin şehrin içinde ne işin var kardeşim? Gitsene ya, mis gibi harita. Açıklarda gez. Ne güzel beyaz beyaz topraklar var. Böyle garip ağaçlar, çalılar var. Hiç şehrin içinde dolaşıyor. Tekerlekli ya, araba zannetti kendini. Trafiğe gireyim dedi.
Ama trafik canavarı çıktı. 3500 hasar. Canavar gibi devam ediyoruz. 2 kilimizi de çoktan aldık. 3-2 takımımız önde. Bakalım hala öyle olmaya devam edecek mi? Düşmanın ağzında oynamaya devam ediyoruz. Yani eğer VK 50 TP ile anlaşıp bir anda üzerine bassalar Barış'ın, yapıştırabilirler mi Barış'ı? Yapıştıramazlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü 50 TP ve 75 TS de Barış'ın arkasında. Yani hani Barış kendi özgüveniyle beraber takıma da özgüven vermiş. Takım da onunla beraber ileriye atılmış. Normalde bu kadar önde oynamazlar. Gelmezler bu kadar ileriye takım. Enteresan bir şekilde takıma da o güveni aşılayıp yanına getirtmiş elemanları ve yanına gelen arkadaşlarının da gelmesi sayesinde şu anda damajlarını atmaya devam ediyor. 50 TP'yi bitirmemiz lazım. Bir yandan da VK geliyor ama bizim kendi takım arkadaşımız öldü. VK bastı. Vuramadık VK'yı. Ve geriye doğru çekiliyoruz. Çünkü hem 50 TP'miz vardı hem de 75 TS'miz vardı. Ama artık yoklar. Ve VK ileriye doğru basmaya karar verdi. Bakalım buradan kurtulabilecek mi? Az önce önde gidiyordu. Her şey çok güzel gidiyordu. Ama ne oldu? Kırmızı takım ipleri eline aldı. VK şu anda Barış'ı ufaktan kızmaya başlamış olabilir. Çünkü Barış altın mermi atıyor maçın başından beri. Ve VK'yı elek etti. Süzgece çevirdi. Bildiğin süzgece çevirdi. Ama şöyle söyleyeyim. Taretini attığı atış dışında o altın merminin çok da etkisi yok. Ama fark etmez. Altın mermiyi siz de kullanabilirsiniz kardeşlerim. Buyurun siz de atın. Bu kadar hasarı altın mermiyle oluyorsa sizleri de izleyelim. Biliyorum abi altın mermi atıyor ya diye itiraz edeceksiniz. Çok olacak itiraz edecek olanlarınız. Deneyin bakalım. Oluyor mu? Pershing ah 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 ah. Ulan Pershing sağda Barış. O kadar güzel oynadın. Canavarlar gibi damajını attın. Ya niye Pershing'e rem atmıyorsun kardeşim? Yanından geçiyorsun ya. Çak kafayı Pershing'e. Bak hasar yedin bir tane ekstradan. 50 TP. Aman aman kardeşim 50 TP. Sen ne yapıyorsun orada? 50 TP'yi de bitirdik. 6500 hasar. 5 kill. Devam ediyoruz yolumuza. Oho çıktı karşımıza. Yandan yakaladık Oho'yu.
Ve Oho'ya da bay bay dedikten sonra 6. killimizi aldık. 7000 hasarımız. Takımı birazcık daha rahatlattık sayılır. 10'a 9 oldu hala. Hala ama işler bizim tıkırımızda gitmiyor. VZ120 ile IS-3 tepeyi almaya çalışıyorlar ki tepeyi alırlarsa darlayabilirler aslında bu bölgeyi. Zorlayabilirler gerçekten. Ve Barış da yürek yemiş gibi üstlerine doğru ilerliyor. Bakalım kesebilecek mi gerçekten? IS-3'e bir atış olmadı. Gidiyoruz. Gidiyoruz. 2 tane altın mermimiz kaldı sadece. 3 tane normal mermimiz. 4 tane de patlayıcı mermimiz var. Toplamda 9 mermi. Hayırlısı ve gülüm. Daha atılacak 2600 hasar var. Hadi STRV'yi sal. Önümüzde yaklaşık 1500'ün üzerinde hasar var ve bunun 400'ünü şu anda cebimize yazdık. IS-3'ün full canlı duruyor. VZ'yi de patlatıp IS-3'ün üzerine basacak mıyız? Durmuyoruz, yürüyoruz. Yalnızca IS-3 kaldı. 1500 canlı IS-3'ten kim korkar? Hiç kimse korkmaz. Vur kardeşim. Palet nerede? Palet. Heh, geldi palet şimdi. İşte bu. Çiçek. Bir palet daha. Yaklaştık. IS-3'ün ateş etmesini bekliyoruz. Çok uzaklaştık. Aşağıya atabilir IS-3. Ya, atamadı. Bir tane daha. Delici mermiler bitti kardeşim. 330 canı var. Patlayıcı mermiye geçtik. Patlayıcı mermiye geçişimizin farkındayız. Götünden saplayamadık. Delmedi. Bir tane daha gelir mi? Artık neresine vuracağımızın hiçbir önemi kalmadı. 9350 hasar. 8 kill. Zırhından da 2500 sektirme. Kardeş, namluna 3. çıbığın hayırlı olsun mu denir artık bu saatten sonra? Herhalde 3. yıldızı alır diye düşünüyoruz. Gayet güzel bir oyun. Çok agresif, çok önde. 3 tane tankın arasında çiçekler gibi bir maçtı. Hadi gelin şimdi bu maçı oylayalım bakalım. Bu maç kaç puan alacak? Let's go.
Bam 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 bam. Fatih Bey maçı oylaması. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Oluştur. Linki paylaşıyorum. Yapıştırın gelsin gençler. Oylayın gelsin. Evet. Top tier canavar gibi oynadı tankıyla. Çiçekler gibi. Bir iki tane ufak hatası vardı. Onları da yapsaydı zaten 10 bölü 10'luk maç olurdu. Onları yapmadığı için sana puanım adaşım 9 kanka. Hadi bakalım. Oylayalım. Gelsin. Gönderin gelsin gençler. Gönderin gelsin. 116 oy. Hadi hadi 270 kişiyiz. Come on. 116 oy yetmez. 150. Oylayın. Arkadaşlar şöyle düşünün. Az önceki maçta altın mermi atmıyor olsaydı yalnızca VK ile çarpışmasında zorlanacaktı. O da yalnızca taretine attığı iki tane hasarda zorlanırdı ki onun da bir tanesini delerdi zaten. Yani adam zaten top tier, hani fark ettiniz mi? 10 seviyelere karşı oynamıyor. Kendinden küçüklere karşı oynuyor. Normal mermi de atsaydı attıkları hasarın %95'ini gene atacaktı bu adam aynı maçta. Altın merminin bir etkisi olmadığı için bu maçta zaten maçı izliyoruz. Neyse ben karışmıyorum. Siz kendiniz nasıl düşünüyorsanız düşünün. Bence çiçek gibi bir maç. Haydi bakalım. 135 oy. 150 yapalım şunu bitsin. 150 yapalım bitsin. <laughs> Oy verince dinarlarınız gitmiyor ya. O kadar da Kayserili değiliz ya.
Mr. Meto düzeltecekler zaten. Altın mermilerin hasarı azaldığı zaman işler biraz daha mantıklı hale gelecek. <clears throat> Mitrandir, kesinlikle katılıyorum. O pozisyon almadaki cesaret, o agresif başlangıç zaten maçı aslında cebine attı. Geri kalanının oyunculuğuyla kotardı. Evet, hala oy gelmiyor maça. O zaman bu şekilde kabul ediyoruz. Yapacak bir şey yok. 137 oy. Bakalım puanı kaç çıkacak bu maçın? 8, 7, 6, 9, 10, 5, 1, 3, 4 ve 2. Yüzdeleri de yazalım. 25, 17, 13, 12, 12, 9, 6, 2, 2 ve 1 aldı. 6.9 puan. Bence hak etmedi 6.9'u. Ama takdir sizin. Zaten sizin takdiriniz amaç. 6.9'la Barış 136'yı uğurluyoruz. Gelin Barış 136'nın maç sonu raporuna bakalım. Bu maçın sonucunda neler kazanmış, neler kaybetmiş görelim. Go! Evet. Tam kafamın üstünde gördüğünüz 3. markı, 3. yıldızı tankına takmış. Tankasını almış. 4 tane bröve, Radley Walters madalyası, çelik duvar madalyası, yüksek kalibre Top Gun. Böyle komple dizmiş madalyaları kardeşim. Eyvallah. 9352 hasar, 8 kill ve bunun yanında 2460 sektirme ve 150 asistiyle de birlikte 1903 saf deneyim alarak en yakın takipçisinin iki katının da neredeyse 2,5 katı civarında saf deneyim yapmış efendim. Detaylı raporlara baktığımızda ise 60.000 kredi zarara girmiş bu maçın sonunda ki çok normal. Ama şunu almanın gururu da başka bir şey de yok işte. Güzel. Canavar gibi. Eyvallah Barış 136. Eline koluna sağlık. Teşekkürler bu replay'i bize ilettiğin için. Hadi sıradaki maçımıza geçelim biz de. TIS 5.